Çaylak Oyunculardan ben Murat. Bugün ganimet kasıyoruz. Dünden beri çok güzel ganimetler kazandım. Savaş günlüğümü göstereyim size. Dün gece başladım. Çok güzel ganimetler kazandım. Şimdi şurada dört yüz kırk dokuz bin üç yüz yedi binlik var. Ondan sonra şurada biraz kupa düştüm. Şurada iki bin iki yüz doksan kara iksir kazandım. iki yüz otuz sekiz bin iki yüz elli dört binde şey var. iki yüz on yedi bin altın. Ondan sonra iki yüz on yedi bin altın daha. Sonra üç yüz on beş bin altına iki yüz seksen dört bin. Burada da üç yüz yetmiş dört bine iki yüz on dört var. Şimdi ilk savaşımıza geçelim arkadaşlar. İlk savaşımızda üç yüz yirmi sekiz bine dört yüz doksan binlik bir öneri var. bin beş yüz doksanda kara iksir önerisi var. Ben elimde zaten sadece barbar okçu var. Köy binası dokuza geçeliden beri hep böyle kasıyorum. Zaten barbar okçunun seviyesini yükselteyim, yine böyle kasmaya devam edeceğim. Çünkü yani dev kullanamıyorum ama deneyeceğim, devi de deneyeceğim. Eskiden kullanıyordum ezikken. Ama ondan sonra barbar okçuyu görünce devi de bıraktık. Sadece barbar okçu böyle gidiyoruz. Burada okçularımı bıraktım arkadaşlar. Önce küçük bir temizlik yaptım. Ondan sonra şuradaki savaştan çıktım ya. Bu videoda da kasıyor ya. Şimdi ilerletelim okçularla. Önce temizlik dışarıda. Ondan sonra okçular biraz ilerledi. Şuradaki altınları aldı. Ondan sonra arkadaşlar şurada ba-, barbarlarımı bırakmaya başladım. Arkasından okçular geliyor. Buradaki barbar okçu grubu bütün altını sömürüp sildi. Ondan sonra asıl saldırı üstten gelecek. Üstten gördüğünüz gibi bütün barbar okçumu sırasıyla dizdim. Sonra kral kraliçe geldi. İçeri girdiler. Şu an kara iksiri yarısını aldılar. Ve şurada barbar kralın gücünü kullanacağım az sonra. Barbarlar hasar alıyor. Hepsi birden öfkelensin diye şimdi kullanıyorum. Ve ilerliyorlar, ilerliyorlar. Şuradaki iksir toplayıcılarını aldıktan sonra barbar kralın canı düşmeye başladı. Şurada da bir tane iksir toplayıcısı var. Kraliçe ona vuruyor. Onun bitmesini bekledim. Bittikten sonra da savaşı bitirdim. Sadece yirmi bine bir altın, kırk bir bin iksir ve üç yüz yetmiş beş kara iksir kaldı. Olsun.
Yani bu kadarını almışım, o da yeter. Ondan sonra arkadaşlar ikinci savaşımıza geçelim. Bunda da iki yüz seksen yedi bine iki yüz altmış sekiz binlik banner var. Zaten hep dışarıda buluyorum. üç bine yakında kara iksir var. iki bin dokuz yüz otuz bir kadar. Üstten barbarlarımı, okçularımı bıraktım. Şurada küçük bir kısım var. Oradaki altınları ve iksiri alayım dedim. Ondan sonra asıl saldırı aşağıdan gelecek tabii ki de. elli beş altmış beş tane okçu ve seksen yedi tane barbarı şuradan yayarak bırakacağım. Şimdi bırakmaya başladım. Ondan sonra okçular gelecek tabii ki de hemen arkasından. Biraz barbar ve okçu bıraktım. Onları da köy binası inmezse veya bir yerde altın ve iksir kalırsa diye kullanacağım. Ondan sonra baktım şu üstte bir iksir toplayıcısı kaldı ve şurada da biraz iksir var. Onları almak için de birazcık barbar ve okçu bıraktım. Tabi bütün ganimet bitti adamda. altmış sekiz bin iksir kaldı. Onlar iksir toplayıcılarında. otuz üç bin de altın kaldı. Onlar da altın depolarında. altı yüz kara iksir de kara iksir deposunda. Ondan sonra bu savaşı da bitirdim. Kral ve kraliçeyi kullanmadım tabii ki de. Ondan sonra ikinci saldırımıza geçelim arkadaşlar. Burada da şimdi daha kaç dakika olmuş. Yani videoyu başlat, videoda bulayım dedim bir ganimet, öyle saldırayım dedim. Ya da boş ver dedim. Şimdilik bir saldırı yapayım, çıkmaz falan dedim. Saldırı aratmaya başladım. Bir dakika sonra falan geldi yani ararken. Bakın daha on dakika önce paylaşmışım savaşı. Yani yeni. Şimdi geçelim savaşa. Öncelikle arkadaşlar şuradaki altınları almaya çalıştım. Şurada iksirleri almaya çalıştım. Şurada Barbar Kral her zamanki gibi sorun çıkarıyor. Barbar Kral öldü. Buradan birazcık daha barbar okçu gelerekten buradaki altınlar bitti. Ondan sonra arkadaşlar şuraya geçtim. Şu taraftaki altınları almaya çalıştım. Buradan barbarlarımı bıraktım. Hemen arkasına okçuları bıraktım. Ondan sonra büyücü kulesi ve havan topu sorun çıkardı. Şuradaki altını elleyememişim. Ben şuradakine geçtim. Ondan sonra buradakini alırken fark ettim. Burada daha altın ve altınlar duruyor yani. Ondan sonra yine oraya barbarlar okçularımı yaydım ve altınları aldım. Şuradaki altınları aldım. Ondan sonra şu aşağıdan barbar kralımı ve kraliçesini kraliçemi bırakaraktan Şuradaki köy binasını da indirdim ve savaşı bitirdim. Şurada iksir kaldı ama iksir şu an için önemsemiyorum. Köyde zaten daha sekiz günlük arkadaşlar. Köy binamı göstereyim yani dokuza geçtiğimden beri nasıl bir şey olmuş. Daha sekiz günlük arkadaşlar. Geçer geçmez X y'lerini aldım. Ondan sonra Sihirbaz Kulesi, Okçu Kulesi'ni aldım. Tesla'yı alamadım daha. Ondan sonra gittim. Yani zevk için şu kara kışlayı bastım beşe. beşe oldu ve altıya bastım dün akşam. Yani iksir açısından sıkıntı yaşamıyorum. Laboratuvar basmıştım. Laboratuvar bittikten sonra da balonumu bastım yani. Daha dokuz ya da on gün oldu ya da sekiz gün bilmiyorum. Laboratuvar bastım işte. Laboratuvar olduktan sonra da balonu bastım altıya. Şuradan da lav tası açılıyor zaten sekiz gün sonra. Artık lav tası balon saldırılarına geçeceğim. X yayın tekini iki gün önce verdim. Birisinde daha işte en son gösterdiğim saldırıdan sonra X yayının tekini de bastım ikiye. X yaylarını da hemen üçe kadar çıkaracağım. Daha şu yeni gelen duvarlara önem veremedim yani. Daha beşte duruyor. Onları da yedi yapmaya çalışacağım. Ondan sonra iksirle işim bitecek zaten. Şurada işim bittikten sonra iksirle şunları bastıktan sonra iki, üç, dört, beş, altı tane basılacak şey var. Hem bir şey basarım hem de duvar basarım. Ondan sonra başka ne diyebilirim? Başka bir şey diyemeyeceğim. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Ha, unuttum. Şimdi bir klan savaşına girdik arkadaşlar. Yeni bir klan kurdum işte. Arkadaşlarımı aldım. Birilerini çağırdım. Ona onluk bir saldırı, ona onluk bir savaş açtım. Klan savaşı bölümü de gelecek bugün inşallah. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Çaylak Oyunculardan ben Murat. Herkese iyi günler.